Yaklaşayım mı? Ne diyorsun başkomiserim?
Yavaş usta yavaş, dikkat çekmeyelim. Engin takibi devam mı?
Devam usta devam. Zafer'e götürebilir bizi.
Tamam, çok yaklaşmıyoruz o zaman.
Soygunun failini bulduk. Zafer'i de bulursak bu geceyi biter.
Vecdi'nin gözleri dikizdedir şimdi, bizi fark edebilir.
Fark edersen alırız.
Bir siz çakalsınız değil mi lan? <laughs> Salak mı sandınız lan siz beni?
Ne yapıyor lan bu?
Peşinde olduğumuzu anladı usta.
Bas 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 usta, hızlan. Kaçıyor. Usta takibi anladı.
Ben demiştim.
Tamam alıyoruz. Kesin önünü.
Gelin lan. Yakalayın Vecdi'yi. Hadi bakalım hadi. Gelin hadi.
Hadi çık dışarı, çık çık.
Teslim ol. Bırak lan, bırak lan, bırak lan silahını.
Dur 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 dur.
Bırak.
Kaçacak yeri kalmadı.
Teslim ol Vecdi. Yolun sonu burası.
Kafanı çıkardığın anda inersin oğlum. Teslim ol.
Tamam lan tamam.
Çök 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 çök.
Bırak silahını. Bırak silahını, bırak.
Bırak bırak, gel buraya gel.
Gel buraya gel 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 gel.
Bırak.
Bırak.
Çık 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 çık.
kırk beş kırk bir. Operasyon tamam.
Tamam al bunu. Al. Geç.